Canlarım benim selamlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Değişim Çağında Avrupa ve Osmanlı Devleti diyeceğiz. 36. 37. testleri birlikte çözeceğiz. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz şöyle gelmiş. Aşağıda 16. yüzyıl başlarında Almanya'da reform hareketinin başlamasına zemin hazırlayan bazı gelişmeler verilmiş. Peki bu gelişmeler dikkate alındığında reform hareketinin Almanya'da başlamasında aşağıdaki alanlardan hangisinin etkisinden söz edilemez? Arkadaşlar bakın, Katolik Kilisesi'nin uygulamalarına karşı artan hoşnutsuzluk bu dini bir alandır. Bundan söz edilir. Matbaanın yaygınlaşmasıyla birlikte İncil'in farklı dillere çevrilmesi. Burada kültürel, teknik bir gelişme var. Bundan söz edilir. Reform öncesinde Almanya'da enflasyonun yükselmesi, tekelcilik ve rüşvetin yaygınlaşması bu iktisadi yapı yani ekonomiyle alakalı. Almanya'nın karışıklık ve istikrarsızlık içinde olması siyasi yapıyı ifade ediyor. Burada baktım askeri yapıyla ilgili herhangi bir şey yok. Hemen ikiye baktım. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte devlet gelirlerini artırmak ve nakit ihtiyacını karşılamak amacıyla mukata sistemi uygulanmaya başlanmış. Bu sistemde devletin vergi gelirleri belirli bir bedel karşılığında mültezimlere ihale edilerek toplanmış. Ancak zamanla mültezimlerin sık sık değişmesi, belirlenen miktarın üzerinde vergi toplanması ve vergi kaynaklarının tahrip edilmesi gibi sorunlar ortaya çıkmış. Bu sorunları gidermek amacıyla malikane sistem uygulanmaya başlamış. İğrenç bir sistem. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Devletin nakit gelirlerinde artış yaşanır çünkü iltizam sistemine dönmek, mukata topraklarını genişletmek ne olur? Hazineyi nakit parayla doldurur. Bunu aldık. Mültezimlerin keyfi uygulamaları nedeniyle halkın memnuniyetsizliği artar. Doğru. Hatta bunun sonucunda devlet otoritesi o bölgelerde ne yapar? Azalır. Bunu da aldık. Vergi toplama işinde süreklilik ve istikrar sağlanmıştır. Hayır. Bu iltizam sistemi arkadaşlar Tanzimat döneminde Osmanlı'da kaldırılacak. Çünkü bundan verim alınamıyordu. Bu sistem Osmanlı'yı özellikle otorite noktasında zafiyete uğratıyordu. O yüzden bu işten vazgeçilecek ilerleyen süreçte iltizam toprakları azaltılmaya çalışılacak. Aklınızda olsun. Cevaba 1 ve 2 dedim. Canlarım önemli güzel bir soru. 14. yüzyılın sonlarından itibaren İtalya'da gerçekleşen Rönesans Avrupa'nın kilise baskısından kurtulup modernleşme çağına geçilmesinde büyük bir rol oynuyor. Peki bu dönemde Rönesans'ın etkisiyle Avrupa'da aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenemez? Olumsuz bir soru kalıbı ki bu ÖSYM'nin genelde yaptığı şey değil mi? Olumsuz olanı soruyor. Hemen baktım, skolastik düşüncenin zayıflaması tabii ki beklenir. Çünkü skolastik düşünce bilimin, sanatın gelişmediği, din adamlarının dediğinin olduğu düzendi. İğrenç bir düzendi. Orta Çağ Avrupa'sına damga vurmuştu Katolik Kilisesi ve insanları aforoz ediyordu. Yani dinden çıkarıyordu ve kimse kilisenin dediğini sorgulayamıyordu. Tabii ki bu anlayış Rönesans'la ne yapar? Zayıflar. Katolik Kilisesi ne yapar? Zayıflar. Zaten ne demiş? Kilisenin kültürel hayattaki etkisinin azalması.
Kilise her anlamda bu coğrafi keşiflerden sonra, Rönesans'tan sonra ya da Haçlı seferlerinden sonra kilise her türlü zayıflıyor. Aklında olsun. Akılcılık ve bilimsellik gelişir. Rönesans'la birlikte gelişir. Kilise ve din adamlarının siyasi otoritesinin artması. Tam tersi. Ne yapıyor? Zayıflıyor. Söylenemez, beklenemez dediği için cevabım ne olmalı? D seçeneği olacak. Deney ve gözleme dayalı çalışmalar tabii ki ne yapar? Rönesans'la birlikte önem kazanır. Şimdi canlarım 4'e bakalım. Bence bu bir tık zor bir soru. Bakalım bunu yapabildiniz mi? Coğrafi keşifler sonucunda ortaya çıkan merkantilizm anlayışına göre, ki merkantilizm zenginliğin ölçütünün maden miktarı ya da maden rezervleri olarak belirlenmesiydi. Bu anlayışa göre kral ve prenslere göre ülkenin ekonomik ve siyasi gücü diğer ülkeleri zor durumda bıraktığı ölçüde artabiliyordu. Yani ben başka devletleri zor durumda bıraktıkça güçlü olduğum anlaşılıyordu. Bu anlayışın durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Merkantilist ülkelerin yayılmacı bir politika izlemesinde etkili, çünkü diğer ülkeleri zor durumda bırakmak senin güçlenmen demek. Bunun için de ne yapıyorsun? Diğer ülkeleri zor durumda bırakıyorsun. Devletlerin güçlü bir askeri kadroya sahip olmak istemesi, tabii ki böyle bir istek olacak ki başka devletlerin sömürgelerine ya da ham madde kaynaklarına ulaşabilesin. Halkın yönetimde temsil gücünün artması, bunu almamam lazım. Bu demokrasiyle alakalı. Yani merkantilizm bir ülkede mevcut maden miktarının o ülkenin zenginliği olarak görülmesidir. Bu demokratik bir kavram değil. Demokrasi nedir? Temsil etme, oy verme, halkın temsil edilmesi, seçimlerin olması. Bu kelimeler demokrasiyle alakalıdır. Temsil gücü demokrasiyle alakalı. Ama ben ne diyorum? Ben bir ülkenin zenginliğinin ölçütü artık bulunduğu işte maden miktarı diyorum. Bunun demokrasiyle alakası, temsil gücüyle alakası var mı? Yok. O yüzden cevabım 1 ve 2 olmalı. 5'e bakalım. Osmanlı vergi sistemi içinde iltizam bugünkü deyimlerle vergi tahsilinin özelleştirilmesi anlamına gelmekte. Bu sistemin devlete sağladığı faydalar arasında hangisi gösterilemez? İltizam sisteminin faydaları arasında hangisi bulunmaz? Kırmızıyla çizeceğim, güzel bir soru. Devletin kısa vadede gelirlerinin artmasını beklerim. Çünkü iltizam neydi? Merkeze, İstanbul'a uzak olan eyaletlerde vergi toplama işleminin birilerine kiralanmasıydı, devredilmesiydi. Nasıl oluyordu bu sistem? Bak, bölgenin ileri gelenleri ihaleye giriyordu. İhalede en çok parayı veren kişi mültezim oluyordu. Yani o bölgenin vergilerini toplamak için birkaç yıllığına ne yapıyordu? Bu işi üstleniyordu. Peki böyle olunca devlete bu işi almak için nakit para veriyor muydu? Veriyordu. O yüzden devlet ne yapıyor? Kısa vadede para kazanıyor mu? Kazanıyor. Peki o adam o bölgede güçlenmez mi? Güçlenir. Ama burada şey demiş, taşradaki ayanların gücünün kırılması. Aksine iltizam sistemi uygulandıkça bölgedeki vergi toplayan mültezimler zamanla güçlenir, zenginleşir, toprak ağasına dönüşür. Toprak ağalarının gücü ne yapar? Artar. Hangisi gösterilemez diyor ya.
Burada B seçeneği gösterilemez. Hazineye nakit para girişi olur. Vergiler düzenli toplanır. Vergiler dönüyor. Topraklar boş kalmıyor. Üretim yapılıyor. Bir para akışı var. Burada ekonomik hayat canlanır ama taşrada ayanların gücü kırılmaz. Aksine güçlenir. Hatta iltizam sisteminin en kötü senaryosu budur. Devletin bölgedeki etkinliği, otoritesi ne yapar? Azalır, aklımızda olsun. Canlarım, hemen 6. soruya geçiyorum. 1648 yılında imzalanan Westfalya Antlaşması'nın giriş metninde şöyle yazıyor. Bundan sonra Avrupa kendi yasalarına göre hareket eden, kendi siyasal ve ekonomik çıkarlarını izleyen, serbestlik içinde ittifaklar kuran ve bozan, savaşla barış arasında güç dengesi kurallarına göre durum değiştiren, elçi gönderip kabul eden bağımsız ve özgür devletlerden oluşacaktır vurgusu yapılmış. Güzel okudum değil mi? Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Avrupa'da merkezi krallıkların güçlenmesine yönelik bir anlayış oluşmuştur. Arkadaşlar, bağımsız hareket eden merkeziyetçi devletler ortaya çıkacak tabii ki. Adamlar açık açık demiş. Demiş ki kendi siyasal ve ekonomik çıkarlarını izleyecek, serbestlik içinde ittifaklar kurabilecek, bozabilecek, savaşla barış arasında güç dengesi kurallarına göre durum değiştirebilirim. Yani ben merkeziyetçi bir devletin ve merkezi krallıklar bu anlayışla ne yapar? Güç kazanır, bunu almalıyım. Devletlerin iç işlerine karışmama ilkesi gelişmeye başlamıştır. Evet, bağımsız, özgür devletlerden bahsediyorsam 2'yi almalıyım. Mezhep temelli çatışmalara zemin hazırlanmıştır. Bu bilgilerden canlarım dinsel, mezhepsel bir çatışma ya da farklılıklardan falan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. O yüzden cevabım ne olmalı? C seçeneği. Hemen 7'ye baktım. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulmasının nedenleri şunlardır. Nedenleri vermiş bana. Tımar sistemindeki bu bozulmalara bakılarak Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili tespitler yapıldığı söylenemez. Bak, soru kalıbını okumamız iyi oldu çünkü tespitleri daha rahat bir şekilde hatırlarız. Tımarların sipahiler dışında birilerine verilmesi, tımarların saray görevlilerinin eline geçerek özel mülk veya vakfa dönüştürülmesi ve hatta rüşvet karşılığı verilmesi, dirliklerin parayla alınıp satılır hale gelmesi, sipahilerin gösterişli yaşam arzusu ve çok para kazanma hırsı, nüfusun hızlı artması, enflasyon artışı ve paranın değer kaybetmesi, geleneksel silahlarla savaşan sipahilerin ateşli silah eğitimine ayak uyduramaması, uzun süren savaşların yaşanması. Şimdi hangi tespitin yapıldığı söylenemez diyor ya. Ehliyet ve liyakata önem verilmemesi. Bundan bahsediyor. Bak, rüşvet veriliyormuş. Rüşvetin olduğu yerde liyakat olmaz zaten de. Şurada da şey yazıyor. Dirliklerin parayla alınıp satılır hale gelmesi. Dirlik normalde hak edene, hizmet göstermiş kişiye verilir. Ama burada parayla alınıp satılıyor diyor. O zaman liyakat yok. Kurumlarda bozulmalar yaşanması. Burada tımarlar sipahilerin dışında birilerine veriliyor diyor. Demek ki kurumsal kararlar, kurumsal sistem çökmüş ki burada sipahiler dışında işle ilgili olmayan kişilere toprak veriliyor. O yüzden Kurumda bozulma var. Askeri disiplinin bozulması, sipahiler yani askerler gösterişli bir yaşama tutulmuş, çok para kazanma hırsı içerisinde askeri disiplin bozulmuş zaten. Teknik alanda geri kalınmış, baksana geleneksel silahlarla savaşan sipahiler ateşli silah eğitimine ayak uyduramıyor. Demek ki teknik alanda geri kalmışız. Peki burayla sancağa çıkma usulünün terk edilmesi arasında bağlantı var mı? Yok. Arkadaşlar sancak sistemi neydi? Padişahın çocuğunun yani şehzadenin tecrübe kazanması amacıyla sancaklarda idari ve askeri görevler almasıydı. Hatta yanlarında lalalar görevlendirilirdi. Bu sistem şehzadelerin iyi bir padişah olmasında çok önemliydi. Hatta bu sistemi terk etmiş Osmanlı neye geçmişti? Kafes sistemine. Bu kafes sistemi çok kötü bir sistemdi. Osmanlı bunun zararını görmüştü. O yüzden cevabı ne dedik? E seçeneği dedik. Peki bakalım 8'e. 18. yüzyılda devşirme sistemi Yeniçeri Ocağı'nın asker ihtiyacını karşılamada yetersiz kalıyor. Bu sebeple İstanbul'a iş bulmak için gelen fakir delikanlılar bile ocağa alınmış ve asker açığı kapatılmaya çalışılmış. Şimdi bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Aslında çok kolay bir soru olduğunu söyleyebilirim. Bakın hazine masrafları azalır mı artar mı? Eğer Yeniçerilerden bahsediyorsam Yeniçeri sayısı artacak diyorsam unutma sakın hazinenin masrafı artar. Çünkü Yeniçeriler her 3 ayda bir maaş alıyor, ulufe maaşı. Her padişah değişikliğinde cülüs bahşişi alıyorlar. Bunlar hazineye doğrudan masraftır. Yani hazinenin masrafları ne yapar? Artar. Yeniçeri Ocağı'nda disiplinin bozulmasına sebep olur mu? Tabii ki. Sen devşirme kriterlerine uymuyorsun. İstanbul'a gelen kişileri ne yapıyorsun? Yeniçeri yapıyorsun. Bu Yeniçeri Ocağı'nın disiplinini ne yapar? Bozar. Hatırlatıyorum canlarım, Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde kurulmuştu. Ve Yeniçeri Ocağı deyince aklımıza devşirme sistemi geliyordu. Devşirme usulüyle Hristiyan çocuklar küçük yaşta alınıp Müslüman yapıldıktan sonra Türk İslam kültüründe yetiştiriliyordu ve askeri birimlerde kullanılıyordu. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran da ilerleyen süreçte 2. Mahmut olacak. Vakayı Hayriye olayıyla 1826 yılında, tekrar söyleyeyim, Vakayı Hayriye olayıyla 1826 yılında Yeniçeri Ocağı kaldırılacak. Hatta yerine de ne kuruluyor? Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kuruluyor. Bir şimdiden duymuş olun. Hemen 9'a bakalım. Osmanlı Devleti'nde olağanüstü durumlarda toplanan avarız vergisi 16. yüzyılın sonlarında ihtiyaç halinde toplanan bir vergi olarak ortaya çıkmış. Bu durumda gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Neden olağanüstü hal vergisi olan avarız çok sık alınmaya başlanmış? Çünkü savaşlar uzamış, savaşlar uzarsa masraflar artar, ihtiyacı karşılamaya çalışmış Osmanlı. Gelir kaynakları tabii ki azaldığı için ne yapıyorsun? Vergi topluyorsun. Taht kavgalarının artması ya da azalması. Bu verginin alınmasıyla hiçbir ilgisi yok. Cevabımız ne olmalı? 1 ve 2. 10. soruya bakalım. Osmanlı Devleti 28 Mayıs 1740'ta imzalanan anlaşmayla Fransızlara verilen kapitülasyonları genişletmiş. Bu anlaşmayla kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiş 1. Mahmut döneminde.
Ve daha önce olduğu gibi hükümdarların saltanat süresiyle sınırlı olmaktan çıkmış. Kanuni döneminde hükümdarların saltanat süresiyle sınırlandırılmıştı. 1. Mahmut döneminde süresiz bir şekilde uzatılmış. Bu durumun bir sonucu olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Şimdi canlarım, sen kapitülasyon veriyorsun değil mi? Bir devlete veriyorsun. Önceden ticareti canlandırmayı düşünüyorduk. Hristiyan birliğini parçalamayı düşünüyorduk ve Osmanlı ekonomisi güçlüyken kapitülasyonların zararını görmüyorduk. Ama 18. yüzyıla gelmişiz ve kapitülasyonlar sürekli hale gelmiş. Hatta siyasi kaygıları daha çok taşıyor artık. Devletler Osmanlı zayıfladıkça kapitülasyon hakkını fazlalaştırmaya, genişletmeye çalışıyor. Bu durum bu şekilde olursa ne ile sonuçlanır? Osmanlı ekonomisinin dış müdahaleye açık hale gelmesiyle sonuçlanır. Çünkü kapitülasyonlarla biz dışa bağımlı bir devlet olacağız. Dışa bağımlı oldukça ipimiz, kontrolümüz dış devletlerde olacak. Bunlar da hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda ne yapacak? Bizimle oynayacaklar. O yüzden Osmanlı'nın zafiyet gösterdiği noktalardan biridir. Unutma, kapitülasyonlar tam anlamıyla ne zaman kalktı? 24 Temmuz 1923 Lozan Barış Antlaşması'yla. Bu tarihte bizim için önemli. Cevaba B dedik. Canlarım benim, 37. teste geçiyorum. Birinci soru güzel bir soru. Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarında çıkan isyanlara Tokat yöresinde ayaklanan Bozoklu Celal'den dolayı Celali isyanları denilmiştir. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılın sonlarına doğru artan Celali isyanlarında etkili olan unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Celali isyanları niye çıktı? Çünkü tımar sistemi bozuldu ve bölgede taşrada asayiş sorunu vardı. Halk bu yüzden isyan etti. Vergi arttı, halk baskı altında kaldı, ekonomisi bozuldu, isyan etti. Eyaletlerdeki bazı devlet adamları bazı haksızlıklar yaptılar ve halk bundan rahatsız oldu. Fiyat arttı, kıtlık yaşandı, halk bundan rahatsız oldu. Ama şehzadeler kafes usulüyle yetişti ya da şehzadeler sancak sisteminde yetişti. Bu Celali isyanlarının çıkmasında etkili değil. Kaldı ki kafes usulünün gelmesi aslında Celali isyanlarının, yani 16. yüzyılın sonları diyor ya, bu kafes usulü 17. yüzyılın başlarında geldi ona bakarsak. Dolayısıyla bunun bir etkisi yoktur. Cevabımız E seçeneği olacak. Hemen ikiye bakalım. Osmanlı Devleti'nde tek görevi askerlik olan Yeniçeriler evlenemezler, başka işlerle uğraşamazlardı. Ancak 17. yüzyılda evlenip çocuk sahibi olmuşlar, tarım ve ticaretle uğraşmışlar. Haliyle askerlik ve talimden uzak durmaya başlamışlar. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Askeri disiplin tabii ki bozulur, sistem işlemiyor demek ki, yasaklara uyulmuyor. Savaşlardan istenilen sonuçların alınamamasında bu durum etkili olur çünkü Yeniçeriler işin hakkını vermiyorlar artık. Yani yaptıkları özel bir işti ve o özel iş için eğitim alıyorlardı, onun için yaşıyorlardı, artık onun için yaşamıyorlar. Yeniçerilerin iç politikaya malzeme olmaları. Evet, düşünsenize Yeniçeriler, şöyle düşünün, askerlik görevini Rolantide devam ettiriyor ama bunun dışında ticaret yapıyor, tarımla uğraşıyor. Yani askerlik üniformasıyla, hani mecazi anlamda söylüyorum. Asker üniformasıyla başka işlerle uğraşıyorsan ayak altı olursun. Bundan bahsediyor. Orduya olan güven sarsılır mı? Tabii ki, yani Yeniçeri olma vasıflarını taşımıyor artık. Tabii ki askere olan güvenin ne yapar? Azalır. Tımar sisteminin bozulmasına sebep olur mu? Arkadaşlar unutmayın, Yeniçeriler merkez ordusudur. Yeniçeriler İstanbul'un merkezi sarayı, padişahın güvenliğini ilgilendirir. Tımar sisteminin bozulması ya da tımar sisteminin güçlenmesi ile Yeniçerilerin alakası yok. Çünkü tımar sisteminde tımarlı sipahiler söz konusudur. Türkler ve Müslümanlar görev alır. Halbuki Yeniçeriler devşirmelerdi, merkez ordusuydu. Tımar sistemi deyince aklımıza taşra düzeni, yani merkez İstanbul dışındaki topraklardaki kurulu bir düzen akla gelsin. O yüzden cevabımız E olacak. 3'e bakalım. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin sayısı 1568'de 12.798 iken 1680'de 54.000'e yükselmiş. Bu durumla ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Yeniçeri sayısı artarsa tabii ki hazinenin masrafı artar. Çünkü Yeniçeriler her 3 ayda bir ulufe maaşı alıyordu. Her padişah değişikliğinde cülus bahşişi alıyordu. Masraflı bir orduydu, unutma. Merkezi otorite güçlenir mi? Yeniçeri sayısıyla tımarlı sipahi sayısı, taşradaki kuvvetlerin sayısı aslında dengededir. Yani birinin çok olması da sıkıntı, diğerinin çok olması da sıkıntı. Yani düşünsene, taşrada bir güvensizlik ortamı olup da tımarlı sipahilerde bir sıkıntı olup isyan ederse mesela, bunu merkez ordusu ne yapmak? Korumak ya da düzeni sağlamak durumunda, ama yetmez. Çünkü sen tımarlı sipahilerin sayısını arttırdığını düşün, isyan çıktı, devlet zafiyet gösterir. Aynı şekilde sultanı, sarayı koruyan Yeniçerilerin de sayısının fazla olması, bu da ayrı bir zafiyet yaratır. Çünkü padişah kendini güvende hissetmez. Bak, çok askerin olması da güven vermiyor, o da tehlike oluşturabilir. O yüzden merkezi otoritenin güçlendiğini almam. Sınırların genişlediği çıkarımında bulunamam. Sınırlar genişlediği için mi Yeniçeri sayısı arttı? Yoksa Yeniçeri disiplinsiz olduğu, eski düzenini koruyamadığı ve başarısızlıkların arttığı için mi? Tabii ki bunlardan dolayı cevabı ne olmalı? Yalnız bir, yani A seçeneği. Şimdi dördüncü soruya geldim. Osmanlı Devleti'nde matbaanın kurulmasından sonra İstanbul'da sadece hattatlara yetecek kadar ve basıma elverişli olmayan cinsten kağıt bulunduğu için 1742'de bir kağıt yapma tezgahı kurmak üzere Polonya'dan kağıt ustaları getirilmesine karar veriliyor. Böylece dışarıdan kağıt ithalinden tasarruf edilmesi düşüncesiyle 1749'da ustalar kağıt yapımına başlıyor. Şimdi canlarım, bu bilgilere göre diyor ya, direkt buraya bakıyorum. Osmanlı Devleti ile ilgili hangisi söylenemez? Hemen sondan başlıyorum. Matbaaya kağıt temininde zorluklar yaşandı. Doğru. Kağıt temin edilemiyor ve kağıt yapımı ülkemizde olsun diye Polonya'dan usta getiriliyor. Buna ulaştık.
Batı'nın teknik özelliğinden yararlanıldığının göstergesi, çünkü matbaa batıdan gelen bir yenilik. Aslında temelde Çin'den çıkmıştı, Avrupa'ya taşınmıştı, Osmanlı'ya Avrupa'dan geldi. Ekonomik dengelerin göz önünde bulundurulduğu dersem, evet, ekonomiye göre ne yapıyoruz? İthalattan tasarruf etmek için bir mücadele veriyoruz. Demek ki ekonomik dengeleri göz önünde bulunduruyoruz. Kültürel hayatı geliştirmeye yönelik gelişmeler yaşanıyor. Evet, matbaa demek teknik ve kültür alanında yapılan bir gelişme. Çünkü kültürel hayatı geliştirecek. Basım, düşünsene kitap basacaksın. Bu kültürel bir gelişme. Matbaanın hattatlık mesleğini önemsiz hale getirdiğini buradan söyleyemem. Bu bilgiden çıkmıyor bu. Normalde hattatlar matbaanın gelmesini istemiyorlar değil mi? Çıkarlarına uymuyordu ancak bu bilgi de bunun üzerinde durmuyor. Cevabımız A seçeneği oldu. Koçi Bey 1631'de 4. Murat'a sunduğu 22 bölümlük risalesinde, yani raporunda askeri teşkilatın günden güne bozulduğunu, devlet kurumlarında yolsuzluk ve rüşvetin çoğaldığını belirterek önlem alınmazsa işlerin daha kötüye gideceğini söylüyor. Bozulmanın başlangıcını kanuni devrine kadar götüren Koçi Bey'e göre devlet işlerinin düzelmesi için zeamet ve tımarlar hak sahiplerine verilmeli, ulufeli asker sayısı azaltılmalı, Vezir-i Azam bağımsız, baskı altında olmamalıydı. Peki, yani bağımsız olmalı, baskı altında olmamalı. Koçi Bey'in bu tespitlerinde aşağıdakilerden hangisine vurgu yaptığı söylenemez. Devlet kurumlarında tedbirler alınmasını istemiş. Bir çare bulalım. Evet. Ordunun güçlendirilmesi demiş. Arkadaşlar burada tımarların, zeametlerin hak sahiplerine verilmesi aslında taşra ordusu, tımarlı sipahilerin ve onların yetiştirdiği askerlerin aslında güçlenmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda ulufeli asker sayısının azaltılması da hazinenin gelir olarak güçlenmesini istemesiyle alakalı. Çünkü ulufe maaştı, Yeniçerilere maaş verilirdi. Bu maaşlar ödenmezse hazine de güçlenir diyor bir taraftan. Devlet adamlarına karışılmamalı. Bak özellikle Vezir-i Azam bağımsız olmalı derken bağımsızlığını ilan etsin anlamında değil. Yani karar verirken baskı altında olmasın ki işini yapabilsin anlamında. Ehliyet ve liyakata önem verilmesine değinmiştir. Çünkü zeamet ve tımarlar hak sahiplerine verilmeli diyor. Batı tarzı ıslahatlar yapılmasından bahsetmiyor. Daha batı tarzı ıslahatlar başlamadı. Ne zaman başlayacak? 1718 Pasarofça Anlaşması imzalanacak. Lale Devri dönemine girilecek. Dönemin padişahı 3. Ahmet Osmanlı'da batılılaşmayı başlatacak. Canlarım 6'ya baktım. Yeniçeri isyanları Osmanlı Devleti'nde padişah değişikliklerine ve önemli devlet adamlarının idamına neden oluyor. Tamam, bu olayların durumlarından hangilerine neden olduğu söylenebilir? Bir kere arkadaşlar Yeniçeriler padişah değişikliğine sebep oluyor. Devlet adamlarının idamına sebep oluyorsa devlet otoritesi ne olur? Sarsılır. Padişah bile indirebiliyorlar sonuçta. Devlet idaresi tabii ki bozulur.
Islahat girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlanması. Arkadaşlar bu Yeniçeriler zaten hatta ulemalarla birlikte, yani din adamları, medrese çıkışlılarla birlikte ıslahatların önlerinde bir engeldi. Hem Yeniçeriler hem de ulema ıslahat istemiyordu. Bak Yeniçeriler o kadar güçlenmiş ki yenilik, ıslahat isteyen devlet adamlarını istemedikleri zaman indirebiliyor. Demek ki ıslahatlar başarısızlıkla sonuçlanacak. Ne zamana kadar? 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırana kadar. Disiplin, düzen ne zaman sağlanmaya çalışılıyor? Aslında tam anlamıyla başarılıyor. 2. Mahmut zamanında Yeniçeriler kaldırılıyor ama ulema varlığını bir şekilde devam ettirmiş Osmanlı'da. Cevabımız burada 1, 2 ve 3. Osmanlı tarihinde Celali isyanları sonucunda Büyük Kaçkun adı verilen göç hareketi yaşanıyor. Bu durumun ortaya çıkardığı sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar tımar sistemindeki aksamaların artması. Bak Anadolu'da halkın tımar topraklarını bırakıp başka bölgelere göç ettiğini düşün. Tımar sistemi bozulmaz mı? Bozulur. Şehirlerde kontrolsüz nüfus artar çünkü kırsaldan büyük şehirlere ya da İran topraklarına doğru göçler söz konusu. Nüfus artışı yaşanacaktır. Ordu içinde kapıkulu askerlerinin azalması, tımar sisteminin bozulması, Celali isyanlarının çıkması taşrayı ilgilendirir. Ve taşra deyince akla ne gelir? Tımarlı sipahiler. Tımarlı sipahilerin yetiştirdiği Cebeliyu askerleri gelir ve taşra deyince akla halk gelir. Ordu içerisinde kapı kulu askerleri diyorsam bu merkez ordusunu ve merkez isyanlarını ilgilendirir. Yani Yeniçerileri ilgilendirir. Bunun Celali isyanları ile ilgisi yok. Şehirlerde asayiş ve barınma sorunları ortaya çıkar, doğrudur. Tarımsal vergi gelirleri ne yapar? Azalır. Tarımsal üretim ne yapar? O da azalır tabii ki. 8'e bakalım. Osmanlı Devleti'nde halkın Lale Devri'nin lüks harcamalarına duyduğu öfke İran cephesinden gelen yenilgi haberleriyle büyüyor. 1730'da Patrona Halil İsyanı adıyla bilinen isyan hareketine dönüşüyor. Yeniçeri Ocağı'nın da katıldığı bu isyanın sonunda 3. Ahmet tahttan indirilmiş ve yerine 1. Mahmut getirilmiş. Yani Patrona Halil İsyanı hem Lale Devri dönemini sonlandırmış hem 1. Ahmet dönemini sonlandırmış. Bu bilgilerden hareketle hangisi söylenemez? Halkın devletin gidişatından rahatsız olması söz konusu. Çünkü isyanın çıkmasında halkın lüks yaşama tepkisi söz konusu. Halk yeniliklere tepki göstermiştir. Bu dursun. Dış politikadaki olumsuzlukların iç politikaya etki ettiğine ulaşırım. Çünkü İran'dan gelen haberlerle isyan ne yapıyor? Yaşanıyor. Merkezi otoritenin güç kaybettiğine ulaşabilirim. Padişah dahi tahttan indiriliyor. Yeniçerilerin 3. Ahmet'in idaresinden memnun olmadığını çıkarırım. Bu isyanda Yeniçeri Ocağı'nın da etkisi var. Şimdi halk yeniliklere tepki göstermiyor. Halk Lale Devri döneminin devlet adamlarının 3. Ahmet'te dahil Lüks içerisinde, şatafat içerisinde, hatta biraz böyle abartı bir yaşama karşı ne yapıyor? Halk buna tepki gösteriyor. Lale Devri dönemini araştırmanızı isterim. Aklınıza gelmeyecek boyutta olumsuz gelişmeler var ve halkın burada bazı şeylere tepki göstermesi çok normal olduğunu göreceksiniz. Cevabı ne dedik? B seçeneği dedik. Yani halk yeniliklere karşı tepki göstermiyor. Yenilikleri istemediği için değil, devlet yöneticilerinin zevkini, sefasını görmek istemediği için isyan etmiş. Geldik 9'a. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Yeniçeriler ocak devlet içindir anlayışını terk etmiş ve devlet ocak içindir anlayışını benimsemişler. Bu anlayış durumlarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Yeniçerilerin devlete olan bağlılıklar azalmıştır. Bak, 1. Murat döneminde kurulduklarında biz devletimiz için varız diyorlardı. Şimdi devlet bizim ocağımız için var. Demek ki devlete bağlılık ne yapmış? Azalmış. Askeri alanda batı tarzı ıslahatlar yapıldı. Bunun çıkarımında bulunamam, değil mi? Yani askeri alanda batı tarzı ıslahatlar yapıldığı için Yeniçerilerin fikri değişti? Hayır. Orduda disiplin sorunu yaşandığı zaten açık bir şekilde görülüyor. Yeniçeriler disiplinsizliği de geç, bu şımarıklık aslında. Yani böyle bir söylem artık işin sonuna geldik demek bence. Cevap ne olmalı? 1 ve 3. 10. soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde Ekber ve Erşet sistemiyle birlikte sancağa çıkma uygulaması yerine kafes adı verilen saray odalarında yetişen padişahların tahta çıktığı görülmüş. Artık şehzadeler sarayların odalarında böyle yetişiyor. Hatta psikolojileri bozuk bir şekilde ne yapıyorlar? Denge kaybı yaşıyorlar ve tahta çıkıyorlar. Öldürülme korkusuyla hep ne yapmışlar? O korkuyla yaşamışlar ve psikolojileri bozulmuş. Bu uygulamanın Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkardığı en önemli olumsuzluk olarak hangisi gösterilebilir? Bak, önceden sancakta ne yapıyordu şehzadeler? Bildiğin ordu yönetiyordu, halkla temas kuruyordu, bölgenin idarecisi ve ordu komutanlığını yapıyordu. Gittiği bölgede böyleydi. Şimdi bu adam tecrübe kazanmaz mı? Kazanır. Şimdi sen kafeste, bir odada, şimşirlik denilen bir odada eğitim alıyorsun. Tecrübe var mı? Mümkün değil. Tecrübe etme şansın yok. Hatta her gün öldürülme tehlikesiyle ne yapıyorsun? Yaşıyorsun ve psikolojin bozuluyor. Dolayısıyla bu kafes usulü iğrenç bir sistem. Şehzadelerin tecrübesiz yetişmesiyle sonuçlanıyor. Buna dikkat. Hemen 11'e bakalım. 4. Mehmet döneminde Çınar Vakası veya Vakayı Vakvaki adıyla bilinen 1656 tarihli ayaklanma sırasında Yeniçeriler maaşlarının ayarı düşük akçelerle ödenmesinin sorumlusu olarak gördükleri saray görevlilerinin öldürülerek kendilerine teslim edilmesini istemiştir. İsteklerinin yerine getirilmesinden sonra da kışlalarına çekilmişler. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir?
Şimdi askerlerin yönetimde baskı kurduğu, hatta sonuç aldığına ulaşabiliyorum. Çünkü Yeniçerilerin istedikleri olmuş. Devlet adamları teslim edilmiş. Devlet otoritesinin sarsıldığının göstergesi. Çünkü Yeniçeriler kalkıp padişahtan istekte bulunabiliyorlar. Bu merkezi idarenin zayıfladığının göstergesi. Asayiş sorunları yaşanmış ki bak devlet adamları idam edilmiş. Cevabım ne olmalı? 1, 2 ve 3. Evet canlarım benim, testimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde devrimler çağında değişen devlet toplum ilişkilerini önce anlatacağız. Sonra bunların testine geçeceğiz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.